Ay şu kedi ne kadar kötü görünüyor. Gel bakalım gel. Pis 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 pis. Gel. Gelin bakalım. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Tiloş. Esin içinde parazit hapı vardı. Bakın nasıl yedi. Afiyet olsun sana. Gelecek sefer şu ikisini de getireceğim. Aslında bugün bir tane daha parazit hapı vardı ama başka bir kedi gördüm. Çok kötü durumdaydı, ona verdim. Hatta paylaşabilirim belki. Bak bitirdin mi? Şimdi mamayı, tamam. Çok acıkmışlar bugün. Dün gelemedim çünkü. Nereye nereye? Ama diyorum ki beni takip etmek yok.